Dün şimdi bu arıya bir tane solda petek kabartmıştı biraz. O peteği içeri aldık. Bir tane de ham petek vermiştim. Bir tane de ballı petek ilave ettim. <laughs> Birisi demiş arıyı 10 çıta yaptın <laughs> dayı demiş. Dalga geçiyor sıra. Şimdi bak dün akşam verdim şerbeti çekmiş. <clears throat> Şimdi ben ona bir gün oldu daha. Şu anda bir gün bile olmadı onu vereli. Şimdi bir günde ne yapmış bir bakalım. Şimdi şöyle bakalım. Arı agresif bir arı. Şöyle bir bakalım. Şimdi bakın. Bak bu dünden beri bu kadar kabartmış peteği. Buradan da birazcık kabartmış. Şimdi şuradaki peteğe bakalım. Bu petekte yavru atmıştı. Bunu içe almıştık. Evet. Evet. Peteği neredeyse aşağıda az bir şey kalmış. Kabartılmayan yer. Üste yavruyu atmış. Bu tarafta az bir kabartılmış yer vardı. Bak burayı da aşağıda birazcık kalmış. Yani 2 gün içinde bunu da kabartacak. Ana arımız zaten geziyor, yumurta atıyor oralarda. Şimdi bu bir gün bile olmadı. Şimdi bu bir gün bile olmadı. Şimdi bu arıyı bu şekilde bıraktık. Birkaç gün havalar iyi gidecek. 4-5 gün. Tamam mı? 4-5 gün havalar iyi gidecek. Bu arada buna attırırsak, ne attırırsak şuruplayacağız bir yandan. Ne attırırsak o bak o peteği neredeyse kabartma şimdi. Bunda da birazcık kabartma var. Şimdi bak şu sona verdiğimiz 3 tane petek ver, yani 2 tane petek vermiş gibi olduk buna. Bir tane de böyle ballı vermiştik. Bak şimdi o arının bu sondaki petekte de bak bu kadar arı var. Burada da bu kadar arı var.
Yani arının dağılımını anlayabiliyor musunuz arkadaşlar? Yani konuşuyorsunuz, sadece konuşuyorsunuz. Arıyı dağıttın, parçaladın, böldün, işte mahvettin. Ya abi arıyı ben biliyorum. Arımın ne yapacağını ben biliyorum. Ben bunları koyacağım. Şimdi birkaç gün havalar iyi. Birkaç günde bu petekleri neredeyse, şunu da neredeyse kapatacak. Bu biter zaten yarın. Bu da kapatacak 2-3 gün içinde. Bak burada dışarıda da arı var. Ve kapalı yavrular çıkacaklar. Onları hesap edin. Dışarıda tarlacısı var. Gündüz onları hesap edin. Yani bu arının yoğunluğunu o şekilde hesap edin. Birkaç gün içinde çıkan tarlacıları hesap edin. Onun yayılımını hesap edin. Ama yazıyor, yazıyor. Arıyı dağıttın. Bak burada 1, 2, 3, 4. Burada da yavru var. 5. 5 tane yavrulu şey var. Bunun 3 tanesi kapalı olsa, yani 2 tanesi tam kapalı olarak kabul etsek, bütünüyle hepsini hesap etsek, o kapalılar çıkacaklar, birkaç günde çıkanlar var olacak arkadaşlar yani. Bir kapalıdan 7000 arı çıkıyor. Bırakın 7000'i 4000 çıksın. 4000 arı neredeyse iki çerçeve arı eder. Yani bunların hesaplarını yapmak lazım yani. Salla da dalağı kocaman, ondan sonra petek ver. Kolay arıcılık valla. Yani arının yönünü, gidişatını, ne yapacağını bilmek lazım. Bu arıyı şimdi 2-3 gün içinde şu peteği kabartacak. Dün verdik bu peteği. Konuşuyorlar. Abi arıyı dağıttın. Arıyı mahvettin. İşte sen de arıcı mısın? Ya konuşmayın kardeşim. Konuşmayın. Hastayım da konuşamıyorum da. Yani siz bir kendi arınıza bakın. Kendi aranızda yapıyorsanız yapın. Ben yıllardır böyle yapıyorum. Ne yavru çürüklüğü yaşadım. Yıllardır yavru çürüklüğü diye bir şey yaşamadım. Yıllardır en ufak bir yavru sökümü yaşamadım. Çünkü biliyorum bu arının ne kadar yavru açacağını, dışarıdaki tarlacısını, ne kadar ne yapacağını, kaç günde kabartacağını, bunun hepsinin hesabını yapıyorum ben. Ona göre veriyorum bu peteği. Atsın kocaman dalak, ondan sonra ver peteği. Onu benim 3 yaşındaki çocuğum da yapar yani. Sen hesap edeceksin bunları. Konuşuyorsunuz. Ondan sonra arıyı dağıttın mı attın filan fıstık. Göreceksiniz bu arıyı. Seyri göstereceğim size bu arıyı. Bak göstereceğim. Bu şimdi 4-5 gün sonra, 4-5 gün kadar daha havalar iyi. Ondan sonra bir havalar bozacak. Hatta karla karışık yağmur, hava gelecek buraya. O havalardan sonra bakacağım. Bak göstereceğim size bunu. Bu arının durumunu. Bugün yine şurupluyorum şu anda. Göstereceğim o arının durumunu. O yavrular patladığında o çerçevenin kabartılmış halini, kaç tane yavruya geçtiğini göstereceğim size.
Yani bunlar yıllardır, ben dünkü arıcı değilim. 15 senelik arıcıyım yani. 15 sene de belki çok değil ama yani ben bunları yıllar tecrübe ettim kardeşim. Yani yavru çürüklüğü diye bir şey yaşamadım. Hiçbir şey yok. Olmaz yavru çürüklüğü kardeşim. Sağlıklı arıda, varroa hasarsız sağlıklı arıda yavru çürüklüğü olmaz. Sizin arılarınız sağlıksızdır, varroa hasarlıdır kardeşim. Yavru çürüklüğü olur. Ben yavru çürüklüğü yıllardır yaşamıyorum. Yani konuşuyorlar ya bazıları. Ya canım sıkıldı diyordu orada birkaç tane dengesiz geri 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 konuşmalar yazmışlar. Yok arıyı dağıttın, mahvettin yani. Ben bilmiyorum arımın ne olduğunu kardeşim ya. Gidin işinize, kendi işinize bakın kardeşim ya. Bu arıyı çekeceğim ben size. Çekeceğim ben onun şeyini göstereceğim size.